Evet arkadaşlar, erkek üreme sistemine başlıyoruz. Erkek üreme sistemi basit olan, kısadır. Yapıyı anlatacağız. Spermatogenez olayı, yani sperm nasıl oluşuyor? Daha sonra spermin yapısı, bir de bu işin hormonal mekanizması. Dişi üreme sistemi asıl mevzu orada. Zurnanın zırt dediği yer orası. Onlar karmaşık. Şimdi arkadaşlar her zamanki gibi resmimizi karşımıza aldık. Şöyle bakıyoruz. Şimdi burada nereye ne deniyor? Böyle birkaç tane görevini bileceksin. Şimdi dostlar şöyle iki tane sağda ve solda neyimiz var bizim? Testisimiz var. Bu testise yumurtalık diyor bazı öğrenciler. Sakın ama sakın. Bizde yumurtalık yok. Öyle bir kelime ağzından çıkmasın. Yumurtalık yani ovaryum dişi üreme sisteminin bir elemanı. Testislerimiz sperm üretim fabrikaları, aynı zamanda testosteron hormonunun üretildiği yer. Şimdi arkadaşlar burada arkadaşlar aynı zamanda şunu da bilin. Bunlar skrotum denilen torbaların içerisinde ve vücudumuzun dışındadır. Bizler vücudumuzun dışında taşırız testisleri. Çünkü vücut sıcaklığı 36,5 derece sperm üretimi için yüksektir. Spermleri öldürür. Mesela bir erkek çocuk doğduğu zaman ilk muayenesinde spermlerin torbasına inip inmediğine bakılır. Eğer spermler torbasına inmezse, vücuda yapışık kalırsa vücudun var olan sıcaklığı spermleri öldürebilir. Ya da sperm ana hücrelerini diyelim. Daha sperm oluşumu yok çünkü. Dolayısıyla arkadaşlar böyle bir bilgi var. Testislerin olduğu torba skrotum. Testislerimizi söyledik. Şimdi arkadaşlar burada spermler üretiliyor ve hemen testisin üstünde epididimis denilen bir yapı var. Burada spermler hareket yeteneği kazanıyor. Şimdi spermatogenez ilk tamamlandığında, yani spermatogenez ne? Sperm ana hücresinden, sperm ana hücresi, diploid bir sperm ana hücresinden bir spermin oluşumu. Fakat haploid bir hücre oldu ya, buna spermatit diyoruz. Henüz daha bu o bizim bildiğimiz baş, boyun, kuyruk yapısına farklılaşmamıştır. Bunu epididimis'te kazanıyor. Spermatitler döllenme yeteneğini, hareket yeteneklerini epididimis'te kazanıyorlar. Yani spermatitler üretiliyor, epididimis'te son şekilleri veriliyor. Epididimis. Sonra bunlar sperm kanalı, vas deferens. Vas deferensle taşınıyorlar. Nereye? Seminal keselere. Seminal keseler.
Ve arkadaşlar burada belli bir süre bekleme süreleri var. Belli bir canlı kalma süreleri var. Bu arada şu ne hocam? Bu bizim mesanemiz, idrar kesesi. Hocam ona böyle yukarıdan bir kanal geliyor. O ne? O da arkadaşlar neydi? İç idrar kanalı, üreter. Onu boşaltımda konuşmuştuk. Bakın burada mesaneyi de görüyoruz ama şu an konumuzla alakası yok. Hani görüyoruz diye söyleyeyim. Bakın bu mesane idrar kesesi. Bu da böbrekten, hani böbreğin göbeğinden çıkan üreter vardı ya, idrarın geldiği iç idrar kanalı. Mesanede idrar birikiyor. Ve o zaman şunu söylemen lazım. Seminal keselerle spermin atıldığı, semen sıvısının atıldığı, idrarın da atıldığı kanal üretra. Yani bizim eşeysel organımız üretra, dış idrar kanalı. Hocam o zaman sperm de aynı yerden çıkıyor. Semen sıvısı daha doğrusu. İdrar da aynı yerden çıkıyor. O zaman ikisinin aynı anda çıkmasını önleyen prostat bezi. Prostat bezi. Arkadaşlar semen sıvısı çıkacağı zaman mesaneyi baskılıyor, idrar çıkmasın. İdrar çıkacağı zaman seminal keseleri baskılıyor, semen çıkmasın. Semen diyorum, niye biliyor musunuz? Çünkü öğrenci bu dışarıya çıkardığımız sıvıya sperm diyor. O değil. Sperm hücrenin adı. O sıvı, onun içerisinde bir sıvı var. Yani o spermler bir sıvıyla atılır. O sıvıyı da kim üretir? Prostat bezi, bir de Cowper bezleri. Cowper bezi. Hemen şu eşeysel organımızın dibinde. Diğer adı bulboüretral bez. Bulboüretral bez ya da Cowper bezi. Cowper diye yazılıyor. Şimdi arkadaşlar bir daha söylüyorum. Tıptaki adı semendir. Semen sıvısı. Bu sıvıya sperm demeyin. Sperm hücrenin adı. Onun içerisinde bir damlasında milyonlarca sperm hücresi var. O sıvıyı da kim üretiyor biliyor musunuz? Çünkü biz o spermi çıplak bir şekilde atamayız. Onu bir sıvıyla atarız. Çünkü dışarıda kuruyarak ölürler. Onlar bir miktar daha canlı kalsın, hareket yeteneklerini kolay yapsın, bir miktar iyon dengesini ve besin dengesini sağlasın diye bir sıvıyla atarız. O sıvıyı %90 oranında seminal keseler, prostat ve Cowper bezi üretiyor. Cowper bezi ya da bulboüretral bez, şurada şöyle küçük. Bu aynı zamanda bak biz üretrayla idrarı da atıyoruz. Burada idrar kalıntısı kalmış olabilir. İdrar kalıntısını temizleyen, yolu açan ve o içeriği böyle pH'ını nötralize eden o asidik, bir miktar asidiktir pH, hafif asidiktir. O spermler ölmesin diye üretra kanalını bir miktar böyle pH'ını yükselten özel bir mukus salgılar bulboüretral bezler. Şimdi toparlıyorum.
Testislerimiz sağda solda iki tane skrotum torbaları içerisinde. Spermler buralarda üretiliyorlar ve bunlar epididimis'te olgunlaşıyorlar. Baş, boyun, kuyruk yapısına burada farklılaşıyorlar. Vaz deferensle seminal keselerde depolanıyorlar. Prostat bezi idrar çünkü biz erkek memelilerde erkek üreme sisteminde idrar boşaltım ürünü olan idrar da üretra ile atılır. Üreme hücreleri de üretra ile atılır. Üretra, dış idrar kanalı. Şu neydi? Üreter. Dolayısıyla aynı anda çıkmasın diye prostat bezi bu işe çözüyor. Hemen ne yapıyor? Sperm çıkacağı zaman mesaneyi baskılıyor. İdrar çıkacağı zaman seminal keseleri baskılıyor. Aynı zamanda spermlerin içinde yüzeceği uygun ortam olan sıvıyı üretiyorlar. Prostat. Seminal keseler de bu sıvıyı üretiyor. Cowper bezi de bu sıvıyı üretiyor. Yani prostat, seminal bezler, Cowper bezi. Bu üçü de bu sıvıyı üretmede ortak görev alıyorlar. Testisi söyledik, Cowper bezini söyledik, skrotum. Ve arkadaşlar işte asıl mevzu şurası. Testislerin içerisinde böyle bir sürü oraya kanallar. O kanallar ne? Seminifer tüpçük. Seminifer tüpçük. Evet arkadaşlar yapı böyle. Hocam seminifer tüpçüklerin içerisinde ne oluyor? Arkadaşlar bunun içerisinde milyonlarca hücre var. Seminifer tüpçük neyin içinde hocam? Testisin içinde. Testis neyin içinde hocam? Skrotum torbasının içerisinde. Tamam. Şimdi seminifer tüpçüğün içinde 3 grup hücre var. Bunu bileceksin. 1. Spermatogonyum. İşte spermleri üreten bunlar. Spermatogonyumlar, sperm ana hücreleri. Bunlar arkadaşlar mayoz bölünmeyle N kromozomlu, babamızın 23 kromozomu genetik bilgisini taşıyan ve her biri milyonlarcası, her biri birbirinden farklı spermleri üreten, kalıtsal çeşitlilik, hepsi birbirinden farklı genetik bilgi içeriyor. Hangisi yumurtayı döllerse artık. Seminifer tüpçüğün içinde başka ne var biliyor musunuz? Leydig hücreleri var. Şimdi şöyle yapıyı arkadaşlar son bir kez üzerinden tekrar edelim. Ben görevini söyleyeyim, özelliğini söyleyeyim, ismini söylemeye çalış, hatırlamaya çalış. Şimdi sperm üretim fabrikaları aynı zamanda testosteron hormonunun üretildiği aynı zamanda bir bez. Sperm üretim fabrikaları vücudumuzun dışında iki tane. Ne? Testis. Testisler vücut sıcaklığının yüksek olmasından dolayı vücut dışına. Fakat bir torbanın içerisinde bağ dokudan yapılmış özel bir yapının içerisinde. Neydi o torba? Skrotum torbaları. Önemlidir. Arkadaşlar testislerin içerisinde bir sürü kanal var. Spermlerin üretildiği, hormonların üretildiği asıl yapılar olan o küçük küçük kanallar. Seminifer tüpçük. Seminifer tüpçüklerin içerisinde 3 grup hücre var. Neydi bu hücrelerin adı? Sertoli, Spermatogonium. Spermatogonium. Bir de Leydig. Leydig hücreleri. Sonra bu spermler üretildi ya bu kanallarda, küçük küçük seminifer tüpçüklerde. Baş, boyun, kuyruk yapılarına nerede farklılaşıyor? Nerede döllenme ve hareket yeteneği kazanıyor? Epididimiste. Hemen testisin üstündeki şu kıvrımlı yapı. Sonra bunlar neyle taşınıyor seminal keselere? Vas deferens. Vas deferensle taşınıyorlar. Nerede depolanıyorlar? Seminal keselerde, seminal veziküllerde. Şimdi bizim mesanemiz boşaltım ürünü olan idrar da aynı kanaldan, üretrayla. Semen sıvısı da aynı kanaldan. Aynı anda çıkışı önleyen neydi? Prostat bezi. Prostat bezi aynı zamanda spermlerin canlı kalmasını, hareket yeteneğini, uzun süre besin ve iyon dengesi korunmasında etkili olan semen sıvısını da üretiyorlar. İçinde yüzdükleri o sıvıyı. Bu sıvıyı üreten bir adam da var. Cowper bezi de bu sıvıyı üretiyor. Seminal bezler de üretiyor. Seminal bezler, prostat bezi, Cowper bezleri. Bu adamların ürettiği sıvılarla sperm atılıyor. Bakın sperm bir sıvıyla atılıyor. Bu sıvıyı üreten adamlar bu üç adam. Bak şu, şu, şu. Bu Cowper bezinin diğer adı bulboüretral bez. Bulboüretral bez. Bu bez aynı zamanda üretra içinde kalan asidik sıvıyı nötralize eden özel bir mukus da üretiyor. Spermler ölmesin, o asitten yanmasın diye. İşte arkadaşlar erkek üreme sisteminin yapıları bunlar. Birkaç soru çözelim. Daha sonra sperm nasıl oluşuyormuş, spermin yapısı neymiş ona bakalım. Bakın diyor ki sperm hücrelerinin içinde yüzdüğü sıvıyı üreten adamlar kim? Prostat, seminal kese, Cowper. Bakın üçü de tamam. En çok seminal keseler üretiyor da şunlar da yine etkili. Prostat bezinin aynı zamanda ne özelliği var? İdrarla semenin aynı anda çıkışını önlüyor. Yine bir yapı sorusu. Sadece yapıyla ilgili sorular çözüyorum. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeceğim birazdan. Testosteron yani bu testosteron hormonunu, erkeklik hormonunu üreten Leydig. Birazdan söyleyeceğim. Spermatogenezin yani sperm hücrelerinin oluştuğu, spermlerin üretildiği kanallar seminifer tüpçükler, İçinde bulunduğu kese torbaları, yani cevabımız Diyarbakır oluyor. Bunu şimdi söyleyeceğim. Testosteron hormonu üreten Leydig, spermlerin üretildiği yani spermatogenezin başladığı seminifer. Bakın eğer spermlerin olgunlaştığı, baş boyun kuyruk yapısını kazandığı, döllenme yeteneğini ve hareket yeteneğini kazandığı yapı deseydi epididimis. İçinde bulunduğu kese, testislerimiz neredeydi? Skrotum torbaları içinde. Bakın bu da güzel bir soru. Hareket yeteneği kazanmış spermlere nerede rastlarız diyor. Dikkat et. Şimdi bak seminifer tüpçükte daha yeni oluşuyorlar. Epididimis'te hareket yeteneği kazanıyorlar. Vaz deferensle artık bakın hareketliler artık. Bak hareketliler artık. Burada olur. Seminal keselerde depolanır. Seminal kese var mı?
Şimdi ve üretrada prostat bezi bir bezdir. O sperm orada rastlanmaz. O bir bezdir. Üretranın etrafını saran. Üretrada dış idrar kanalı burada da olur. Yani 2'de ve 4'te rastlarız. Hareket yeteneği kazanmış spermlere. Yani sen epididimisten sonrasına bakacaksın. Epididimis'te olur. Vaz deferens'te olur. Vaz deferens. Oradan sonra seminal kese. Seminal keseler olsaydı bak o da cevap. Bunu da alacaktık. Sonrasında üretrayla dışarı atıyoruz. Bu bir bez zaten. Burada olmaz. Bu bez normal bir bez. Seminifer tüpçükte daha yeni başlıyor sperm üretimi. Dolayısıyla 2 ve 4 cevabımız. Hareket yeteneği kazanmış spermlere orada rastlarız. Evet, son bir yapı sorusu yine. Sağlıklı bir erkekte sperm üretiminin başladığı yer yine söylüyoruz seminifer tüpçükler. Peki vücut dışına atılmasıyla tamamlanan süreç vücut dışına da neyle atılıyor? Üretra. Hocam ben bu üretrayı bir yerden hatırlıyorum. Boşaltım sisteminde idrarın da çıktığı kanal aynı kanal. Biz idrarı da semen sıvısında aynı kanalla atarız. İkisi aynı anda çıkmasın diye hangi bez vardı? Prostat bezi. İlk üretildiği yer, dışarı atıldığı yer spermlerin. Şimdi arkadaşlar geldik. Peki bu seminifer tüpçüklerin içerisinde, seminifer tüpçük neresiydi? Testislerin içerisinde. Testislerin içinde böyle bir sürü bir sürü böyle seminifer tüpçükler var. Onun bir tanesinde arkadaşlar, bir tanesinde yani bir tane seminifer tüpçüğe baktığını düşün. İçinde bir sürü spermatogonyum var. Bir daha söylüyorum. Spermatogonyum nerede? Sperm ana hücresi yani. Bunlar seminifer tüpçüklerin içinde. Seminifer tüpçük neyin içinde hocam? Testisin içinde. Testis neyin içinde hocam? Skrotum torbası içinde. Sebep ne hocam? Vücut sıcaklığı bu olaylar için yüksek. Tamam. Bak hep böyle bağlantı kurarak düşün. Daha iyi kavrarsın. Sperm ana hücresi diploid yani 2N kromozomlu. Sayılarını mitozla çoğaltıyorlar. Tamam mı? Sen anne rahmindeyken erkek olacağın tamam artık kanıtlandı şey oldu. X ve Y kromozomu taşıyorsun. Senin testislerin yavaş yavaş oluşuyor. Spermatogonyumlar mitozla sayılarını çoğaltıyorlar, çoğaltıyorlar. Tamam. Fakat sen işte 3 yaş, 5 yaş, 7, 8 okul öncesi, ilkokul falan spermatogonyumlar sayılarını mitozla çoğaltıyorlar. Ve artık mayoz geçirmeye hazır birincil spermatosit diyoruz. O mayoz geçirmeye hazır hücreye. Sonra ergenliğe girdin. İşte 12, 13, 14 yani değişir. 11, 12, 13, 14. Hipofiz bezi ne oluyor biliyor musun? Hipofiz bezi her şey işte onunla başlıyor. Hipofiz FSH diye bir şey üretiyor. FSH. Folikül stimüle edici hormon. Bu gidiyor senin testislerini uyarıyor. Testislere diyor ki hadi bakalım çalışın artık. Vakit başladı. Vakit geldi. Artık erkek oluyoruz. Ergenliğe giriyoruz. Haydi bakalım. Başlıyor mu mayoza? Mayoz 1 biliyorsunuz mayoz 2 aşamadır. Mayoz 1 bitti. Haploid. Bunlara ikincil spermatosit diyoruz. Mayoz 2 de bitti.
Haploid spermatit olduk. Tamam. Bunları başlatan hipofiz bezinin salgıladığı FSH hormonu. Kimi uyardı? Testislerdeki o seminifer tüpçükleri uyardı. Kanla taşındı buraya bu hormon. Bu hormon kanda miktarı yükselince senin bu spermatogenez sürecin başladı. Bu olaya ne diyoruz? Sperm ana hücresinden sperm oluşum sürecine spermatogenez. Bir sperm ana hücresinden sperm oluşum süreci. Mayoz bölünmedir. Kalıtsal çeşitlilik vardır. 2N kromozomludan bak bir tanesinden 4 tane oluyor. Ve bundan milyonlarca var. Düşün yani. Her daim bir üretim var. Bu olayı başlatan FSH'tır. Yalnız şuraya dikkat. Spermatitlerin döllenme yetenekleri var mı? Hareket yetenekleri var mı? Yok. Ne zaman baş, boyun, kuyruk yapısına farklılaşıyor? Epididymis'te taşınıyorlar. Bir yandan bu seminifer tüpçüklerin içerisinde bir hücre grubu daha var. Leydig hücreleri. Leydig. Bu hipofiz bir şey daha salgılıyor. LH. Lüteinleştirici hormon. Gidiyor bu da Sertoli hücrelerini uyarıyor. Sertoli hücrelerini. Yine seminifer tüpçüğün içinde bu hücreler. Seminifer tüpçüğün içinde 3 grup hücre var. Pardon, Sertoli değil, Leydig. Özür diliyorum. Leydig hücrelerini uyarıyor. Onlar da ne üretiyor biliyor musun? Testosteron. Leydig hücresi. Testosteron. Testosteron hormonu üretiyorlar. Birazdan bir şemayla bu hormonları tekrar toparlayacağım. Bir daha söylüyorum. Hipofiz bezi FSH üretti. Spermatogenezi başlattı. Hipofiz bezi LH kana verdi. LH kanda yükseldi. Seminifer tüpçüğün içinde bir de Leydig hücreleri var. Onlar da testosteron ürettiler. Onlar da şunların olgunlaşmasını, bu işlerin daha iyi olmasını sağladı. Spermatitin döllenme yeteneği yok. Ne zaman döllenme yeteneği kazanıyor? Epididymis'te değil mi? Epididymis. Bunlar epididymis'e taşınıyorlar. Hadi bakalım gidin oraya. Orada bir güzel baş boyun. Yani bu hücre şöyle bir şeye farklılaşıyor. Tamam. Orada artık hazır bu adam. Bu adam taşıdığı hazineyi, yani babamızın genetik bilgisini taşıyan haploid, yani en kromozomlu çekirdeği yumurtaya götürmeye artık hazırlar. Nerede oluyor bu? Epididymis'te. Spermatogenez ilk bittiğinde döllenme yetenekleri yok. Spermatit halindeler. Evet, şöyle bir sorayım sana bakayım. Şimdi spermatogonyum ne? Sperm ana hücresi. Sayılarını mitozla çoğaltıyorlar. Sayıları mitozla çoğalan ve artık mayoza hazır olan birincil spermatosit. Birincil spermatositi mayoza başlatan hangi hormon? FSH. Kim salgıladı? Hipofiz. Ne yaptırdı? Mayoz bölünmeyi tamamladı. Biz neredeyiz şu an? Vücudun neresindeyiz? Testisin seminifer tüpçüklerindeyiz. Peki mayoz tamamlandığında spermatitin döllenme yeteneği var mı? Hayır, yok. Ne zaman döllenme yeteneği kazanıyor? Epididymis'e taşınıp baş, boyun ve kuyruk yapısına farklılaştığında.
Hipofiz bir şey daha yapıyor. Ne üretiyor? LH. O ne yapıyor? Seminifer tüpçüğün içindeki Leydig hücrelerini uyararak testosteron salgılattırıyor. O da bir yandan spermatogenezi devam ettiriyor. Spermleri olgunlaştırıyor. Bir yandan da ikinci cinsiyet karakterleri dediğimiz sakal çıkma, vücudun kıllanması, eşeysel bezlerin ve organların gelişmesi, sesin kalınlaşması gibi ikincil hem bu işleri yapıyor hem de ikincil cinsiyet, yani sekonder, ikincil bir özellikler de kazandırıyor vücuda. Vücut değişiyor. Artık sen sen değilsin. Bambaşka bir hal alıyorsun. Arkadaşlar hipotalamus biliyorsunuz releasing factor, salgılatıcı faktör diye bir şey salgılar. Bu hipofizi uyarır. Ya bu hormonları görünce böyle biliyorum bir irite oluyorsunuz. Böyle bir ya uf, şu hormonlar ne acayip karışık şeyler diyorsunuz ama bak bu işin yani yapıyı anlattık ama bir de bu işin bir hormonal düzeyde bir mekanizması var, denetlenmesi var. Mesela bir an geliyor sana vücudunda bir takım değişiklikler oluyor. Bunu düzenleyen sinirler ve hormonlar biliyorsun. O yüzden çok basit bak şunu söylüyorum. Hipotalamusun hipofizi yönettiğini endokrinden biliyorsun. Hipofiz FSH üretir. Spermatogonyumlarda spermatogenezi başlatır. Spermatogenezi başlatır. Bir yandan arkadaşlar şu da yeni girdi literatüre, bu kitaplara. Sertoli hücreleri spermleri koruyan, besleyen, aynı zamanda inhibin diye bir şey üreten ve hipofize negatif feedback yapan bir hormon üretiyormuş Sertoli. Bu yeni girdi. İnhibin. Bu hipofize negatif feedback yapıyor. Yani bunun miktarının artışı, feedback'i de endokrinden bilmiyorsanız bir bakın. Ne yapar? Negatif feedback neydi? İnhibin geri bildirim. Yani hipofize diyor ki dur artık fazla FSH üretme diye. İnhibin yapıyormuş bunu. Kim üretiyor? Sertoli. Hipofiz bir şey daha üretiyor. LH. LH yine seminifer tüpçükteki testosteronu, Leydig hücrelerini uyarıyor ve testosteron salgılattırıyor. LH yapıyormuş bunu. Testosteron spermatogenezi, spermin olgunlaşmasında etkili, spermatogenezde etkili, bir de ikincil cinsiyet karakterlerinde etkili. Tabii ki testosteronun aşırı artışı da yine negatif feedback yapar. Şimdi soruyla pekiştirelim. Bakın şöyle basit sorularla hemen şu hormonları bir tekrar olsun diye. Testisteki Leydig hücrelerini uyarıp testosteron hormonunu salgılattıran kimdi? Az önce söyledik, LH. Hipofizden gelen LH değil mi? Hipofiz bezi. Seminifer tüpçükleri uyarıp spermatogenezi başlatan hipofizin salgıladığı FSH. Tamam mı? LH testosteron ürettiriyor Leydig'e. FSH de bu sperm ana hücresinden sperm oluşumunu başlatıyor. Spermatogenezi yani. Arkadaşlar epididimis nereydi? Testisin üstünde o kıvrımlı yapı vardı ya. Ne oluyordu orada? Spermler hareket ve dölleme yeteneği kazanıyordu. Doğru mu? Bak. Çık, iki, çık, hemen doğru. Oradan sonra vaz deferensle yukarı seminal keselere depolanmaya gidiyordu. Dışarı atılmak için hazırlar. Mayoz bölünme ile yeni genetik kombinasyonlar. Ya bu ne demek istiyor biliyor musun? Spermatogenez. Spermatogenez o çok önce o. Sperm oluşmuş artık. Hareket yeteneği kazanıyorlar. Spermin oluşumu, mayoz bölünmesi o seminifer tüpçükte o. Spermatogonium birinci spermatositten spermatit oluşumu o. O çok daha önce oldu zaten. Dolayısıyla doğru olan 1 ve 2.
Arkadaşlar erkeklik hormonu olarak bilinen testosteronla ilgili hangisi yanlıştır? Ses kalınlaşması, vücudun farklı yerlerinde değişiklikler, evet. Kim salgılıyor? Leydig. Evet. Hipofizden salgılanan hormonla denetlenir. Leydig'e testosteron ürettiren kimdi? Hipofizden gelen hangisi? LH. Leydig'e diyor ki kardeşim testosteron üretir misin? Artık vakit geldi. Peki hipofizi denetleyen kimdi? Hipotalamus. Hipotalamus'tan gelen RF. Hipotalamus hipofizi denetliyor. Hipofiz Leydig'i uyarıyor LH'la. Leydig de testosteron üretiyor. Sonra bu testosteronun aşırı artışı hipofize diyor ki yeter artık. Dur, negatif feedback. Miktarı aşırı artarsa daha çok LH ürettir diyor. Yanlış. Testosteronun aşırı artışı hipofize durdurucu etki, azaltıcı etki yapar. Tam tersi de daha çok LH ürettirmez. Spermatogenez olayında hücrelerin oluşum sırası. Dostum benimle beraber yazmak ister misin? Bak biliyorum çok gıcık, karışık. Farkındayım. Bak spermatogonium, spermatogonium. Sperm ana hücresi. Mitozla sayısını çoğaltabiliyor. İlk diploid. Sonra mayoza başlayan birinci spermatosit. Tamam. Mayoz 1 bitti. Mayoz 1 bitti. Artık haploidiz. İkinci spermatosit. Sonra mayoz 2 de bitti. Mayoz 2 de bitti. Haploidiz tabii ki hala. Ve adımız artık spermatit. Döllenme yeteneğimiz var mı? Dölleme yeteneğimiz, hareket yeteneğimiz. Hayır. Epididimis'e taşınıyoruz. Ve olgun bir sperme dönüşüyoruz. Olgun sperm. Yani bakın. Spermatogonium, birinci spermatosit, ikinci spermatosit, spermatit, sperm. Bakıyorum. Şimdi birinci spermatogoniumdan önce gelmez. Bu arada şıklarda bazı ara şeyleri vermemiş olabilir. Spermatit en son. O ilk başta yazmış. Birincilden sonra ikincil gelmiş olmaz. Spermatogonium evet. Sonrasında ikincili yazmış. Hocam aradakini yazmamış olabilir. Sonra spermi vermiş. Hocam spermatidi yazmamış olabilir. Hepsini yazmamış. Bu sanki doğru gibi duruyor. İkincilden sonra sperm, spermden sonra sperm. Hayır, spermatitten sonra sperm gelmesi lazım. Yani doğru sıra şu. Ara bazı hücrelerin ismini vermemiş ama doğru sıra Diyarbakır. Güzel bir soru, yine Palme'deyiz. Palme'den çözüyoruz. Diyor ki sağlıklı bir erkekte hangi olayı denetleyen enzimin optimum etkinlik gösterdiği sıcaklık derecesi diğerlerinden daha azdır? Yani diyor ki bir olay var diyor. Onun en iyi, optimum demek en iyi, en uygun. O olayı yapan enzimlerin gösterdiği en iyi aralık daha düşük. O daha düşük sıcaklığı seviyor.
O enzim. Hangi olayı yapan enzim? Tabii ki erkek üreme sisteminde olduğumuz için sperm oluşumu. Niye? Bunlar 25-30 seviyorlar. Yani 36,5 bunlar için sıkıntı. Çünkü o yüzden zaten testisler dışarıda dedik. Vücut dışında. Ama oksijenli solunum, DNA'nın eşlenmesi, biyosentez olayları bunlar vücudumuzun sıcaklığı olan 36,5 dereceyi en güzel seviyor. Bu olaylar en güzel vücut sıcaklığında olur. Hücre içinde olur sadece biliyorsunuz. Ama sperm oluşumunda görev alan enzimler 36,5 onlar için yüksek. Onlar 25-30 seviyorlar. Evet, devam ediyoruz sorularımıza. Arkadaşlar yılmak yok. Evet, güzelce izleyin bakalım. Erkek üreme sistemiyle ve hormonlarıyla ilgili. Spermler seminal sıvıyla beraber vücut dışına atılır. Evet, biz spermleri yalnız başına atmayız. O milyonlarca hücreyi bir sıvıyla atarız. Bu sıvıyı da 3 bez üretir. Prostat, seminal, Cowper. Evet, doğru söylüyor. FSH diyor, hipofizin FSH'ı Sertoli'yi uyarır diyor. Ondan diyor testosteron ürettirir diyor. Hayır arkadaşlar. Testosteronu kim üretiyordu? Leydig üretiyordu. Leydig'i de FSH değil LH uyarıyordu. Tamamıyla yalan. İdrar ve üreme hücreleri farklı kanallarla. Hayır arkadaşlar. Dersin başında yine kaç defa söyledim. Biz boşaltım ürünü olan idrarı da üreme hücrelerinin olduğu semen sıvısını da aynı kanalla atarız. Üretrayla. Yalan söylüyor. Seminifer tüplerde üretilen spermatitler epididymis'te kamçı oluşturarak hareket yeteneği kazanır. Bunu da kaç defa söyledik. Yani doğru olanlar 1 ve 4. Ve bizim asıl mevzumuz. Evet, bütün bu olaylar şu amcamız içinde arkadaşlar. Yani hipotalamus releasing faktör, salgılatıcı faktör üretti, hipofizi uyardı. Hipofiz FSH üretti, testisleri uyardı. Testisin seminifer tüpçüklerindeki spermatogonyumlar spermatogeneze başladı, mayoza başladı. Sonra spermatit oldu. Spermatit epididymis'te olgun bir sperme dönüştü. Arkadaşlar 3 bölümü var spermin. Kamçı, boyun, baş. Baş, boyun, kuyruk. Şimdi başta ne var? Akrozom var. Akrozomun içinde sindirim enzimleri var. Hidrolitik enzimler var. Hidroliz enzimleri var. Böyle ne işe yarıyor? Yumurtaya girerken, yumurta hücresine girerken yumurtanın zarını, yumurta hücresinin o zarını, zona pellucidasını falan onları açmak için. Sonra çünkü içeriye hazinemiz, işte içeride hazine, haploid genetik bilgi barındıran çekirdeğimiz var. Baş boyun kısmında bunlar. Boyunda mitokondri var. Bol miktarda mitokondri var. Çünkü arkadaşlar bu adamlar çılgınlar gibi hareket ediyorlar. Bu adamlar için hareket olmazsa olmaz. Çünkü kendi boylarına göre dünya ile ay arasındaki mesafenin yarısı kadar yol gittiğini düşün sen. Bu adamlar da kendi boylarına göre o kadar yol gidiyorlar.
Bunun için çok fazla oksijenli solunum yapıyorlar. Mitokondride oluyor biliyorsunuz oksijenli solunum ve kuyruk. Bu da mikrotübül yapılı, protein yapılı bir kamçı hareket sağlıyor. Tabi bu sağlıklı olgun bir sperm. Her sperm, milyonlarca spermin hepsi böyle sağlıklı değil. Kimisinin kuyruğu yok, kimisi hareketsiz, kimisinin baş, boyun morfolojisi, anatomisi bozuk. O yüzden milyonlarca, atıyorum 200-300 milyon spermden 50 ila 100 tanesi belki yumurtaya gidebiliyor. Evet, spermin yapısı da bu. Bununla ilgili de bir tane soru çözüp erkek üreme sistemini noktalayalım. Arkadaşlar bir spermin yapısını vermişiz. Diyor ki şimdi burada neydi? Baş, boyun, kuyruk. Burada çekirdek var. İçinde babamızın genetik bilgisi var. Ondan sonra şurada akrozom var. Yumurtaya girişte delmeye yarayan. Şurada mitokondri var. Deli gibi enerji üretiyorlar. Burada da kuyruk. Diyor ki 2'de diyor mitokondri var. Evet. 4'te diyor zona pellucida, yumurta hücresinin etrafında koruyucu zar. Bunu delecek enzimler var. Evet. 5'te DNA var. Evet, çekirdek orası. 3 spermin hareketini sağlar. Evet, değil mi? Kuyruk. Fakat bu buralar böyle plazma zarı, yani hücre zarıyla ayrılmıştır diyor. Hayır. Bu böyle bütün bir yapı. Burası zar, bu etrafında. Bu normal bir hücre. Yani farklılaşmış bir hücre ama bu aralarda böyle zar yok yani. 3 ayrı yapı değil bu. Bu spermatitin o farklılaşmış bir versiyonu. Etrafında bunun zarı. Evet arkadaşlar, erkek üreme sistemini burada noktalıyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Erkek üreme sistemi tek bölümde anlatılacak bir konu. Fakat dişi üreme sistemini tabii ki bölümlere ayıracağız. Çünkü çok karmaşık. Hele bir menstruasyon döngüsü var ki dillere destan. Fakat güzel bir şekilde videoları dinlerseniz onun da üstesinden geliriz. Burada hormonal mekanizmayı anlattım. Spermin yapısını anlattım. İlk başta tabii anatomiyi, yapıların isimlerini saydık. Bu şekilde arkadaşlar birkaç konudan bahsettik. Bunları bilmeniz yeterli olacaktır. Eğer erkek üreme sisteminden soru gelirse bunların dışında bir soru gelmez. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.